Kim milyoner olmak ister? Dünyanın en çok kazandıran ve en çok izlenen yarışma programı. Sevgili seyirciler, sevgili konuklar, hoş geldiniz. Efendim ilk yarışmacımızı hemen çağırıyorum. Erhan Aysan. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın sevgili Erhan?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
Sağ olun. yirmi dokuz yaşındayım ben. İstanbul'da yaşıyorum. Ee, ekonomi bölümü mezunuyum ben. Ee, Bahçeşehir Üniversitesi'nden. Koç Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Şu anda askerden yeni geldiğim için iş arama sürecindeyim.
Kaç ay?
E, altı ay askerlik yaptım.
Altı ay. Nasıl geçti?
Gayet güzel geçti.
Gayet güzel geçti.
Gayet güzel geçti.
Orada da seyrediyor muydun yarışmayı?
Seyrediyorduk.
Kim teşvik etti?
Kardeşim.
Kardeşin.
Kız kardeşim teşvik etti.
Kimle geldin? Kardeşinle geldin.
Kız kardeşim ve arkadaşımla geldim.
Merhaba, tanıyalım. Hoş geldin Sezin.
Merhaba, e, ben Sezin Aysan, e, kardeşiyim. E, İstanbul Bilim Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. E, Ben abime <laughs> hani başvurması için ısrar ettim. Bilgisine güveniyorum. Ona bol şans diliyorum.
Sağ olun.
Orhan Demir, e, Erhan arkadaşıyım, elektrik elektronik mühendisiyim. Erhan'a güvenimiz tam. E, başarılar diliyorum kendisine.
Sağ olun. Erhan, nerelere kadar gelmek istiyorsun?
Vallahi şu anda o kadar heyecanlıyım ki anlatamam size.
Hiç belli olmuyor ama.
Hiç, herhalde iyi, iyi saklıyorum bilmiyorum.
<laughs>
Gidebildiğim yere kadar gideceğim, öyle söyleyeyim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sevgili seyirciler, sevgili konuklar, yarışma başlıyor. İlk sorumuz geliyor. Karşıdan karşıya tek sıra halinde önce anne, arkasından yavruların geçtiğini görüyorsanız hangi hayvanın ailesini izliyorsunuzdur? A. Ördek, B. Tavşan, C. Kaplumbağa, D. Sincap.
Ee, A. Ördek son kararım.
İkinci sorumuz geliyor Erhan. Daha çok eskiden sıkça hediye edilen, özel kutusunda saklanan, yazı yazmayı özel ve keyifli hale getiren kalemlerin adı nedir? A. Tükenmez kalem, B. Kara kalem, C. Dolma kalem, D. Pastel kalem.
C. Dolma kalem son kararım.
Üçüncü sorumuz. Divan edebiyatında sevgilinin dudağı hangisine benzetilir? A. Elma, B. Kiraz, C. Fındık, D. Üzüm.
Ee, B kiraz son kararım.
Dördüncü soru. Hangi sporda teknik direktör ve antrenörler özel bir isimle anılırlar? A. Tenis, B. Handbol, C. Futbol, D. Basketbol.
D basketbol son kararım.
Ne derler basketbolda?
Koç.
Koç. Güzel gidiyoruz. Beşinci soru geliyor. Jokerler duruyor. Hadi bakalım Erhan. Soğanı karamelize etmek için hangisi kullanılır? A. Tarçın, B. Pekmez, C. Bal, D. Toz şeker.
Hmm. Aslında bir fikrim var ama emin olamıyorum. Bu soruda bir seyirciye soralım. Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyirciye soralım. Bakalım seyircilerimiz ne söyleyecek? Sevgili seyirciler, soğanı karamelize etmek için hangisi kullanılır? A. Tarçın, B. Pekmez, C. Bal, D. Toz şeker. Süreniz on saniye. Bakalım seyircilerimiz ne diyor? D diyorlar. Yüzde elli altı.
Ben de aynı fikirdeydim. Seyirciye güveniyorum. D toz şeker son karar. Yazık oldu jokere.
Peki şöyle olması gerekmiyor mu? Aslında yani benim bir fikrim yok, onun için seyircilere sormam lazım. Ama nedense hep bir fikrim var ama seyirciye sormam lazım.
Aslında fikrim vardı, emin olmak istedim. Çünkü yani e, yeni de yemek yapmaya başladım aslında. E, üstelik ama işte insan herhalde en çok bildiğinden yanılacağından korkuyor.
Üstelik.
Emin olmak istedim.
Altıncı sorumuz Erhan Aysan.
Yanis Ritsos, Louis Aragon, Pablo Neruda hangi alanda eserler vermiş isimlerdir? A. Resim, B. Şiir, C. Müzik, D. Felsefe.
Ee, bu soruda ben telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Erhan Aysan telefon jokerini kullanacak. Ömer Faruk Gürbüz'le mi görüşecek? Sevim Aysan'la mı? Tolga Dursun'la mı?
Tolga'yı arayalım. Tolga Dursun'u arayalım.
Tolga Dursun. Yakın arkadaş.
Yakın arkadaşım, iş arkadaşım da bir dönem. Çok yakın arkadaşım.
Ne iş yapıyor?
Ee, kendisi endüstri mühendisi.
Tolga Dursun merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar Selçuk Bey, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Nasılsın Tolga?
Sağ olun, iyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Bir sorumuz var, bakalım ne yapacaksınız? Erhan soracak şimdi. Hazır mısın Erhan?
Tamam, hazırım. Heyecanla Erhan'ı bekliyoruz.
Tolga merhaba.
Merhabalar.
Pablo Neruda hangi alanda eserler eser vermiştir? Pablo Neruda.
Ee, Pablo Neruda.
Neruda şiir mi yoksa felsefe mi?
Ee, şair.
Yanis Ritsos, Louis Aragon.
Şair.
Şiir diyorsun. Tamam.
Evet.
Teşekkür ediyorum Tolga'cığım. Çok sağ ol.
Görüşürüz.
B şiir son kararım demek istiyorum. Arkadaşıma güveniyorum.
Niye diğer e, isimleri söylemedin?
Şimdi niye söylemedim? Pablo Neruda'yı duyduğum için ve şair olduğunu da aslında bildiğim için direkt emin olmak için Tolga'yı aradım.
Hı hı.
Ee, aslında ben de Joker'im olmasaydı şair derdim ama maalesef işte insan biraz tedirgin oluyor. Biraz önceki soruyla aynı duruma düştüm. Öyle söyleyeyim.
Yanis Ritsos da çok önemli bir şairdir.
Doğrudur ben neden?
Yunanistan'ın Nazım Hikmet'i derler.
Doğrudur ben işte Neruda'yı çok pek yok.
Şiirle aram pek yok galiba.
Pek yok.
Sesli sorumuz geliyor. Dinlediğiniz Strauss'a ait bu müzik hangi filmde kullanılmıştır? A. Inception, B. iki bin bir Bir Uzay Macerası, C. Full Metal Jacket, D. Solaris.
Filmlerle de aram iyidir ama B iki bin bir uzay ma- bir uzay macerası son kararım.
Birdenbire mi hatırladın?
Yo, yine biliyordum aslında ama dediğim gibi burada bu koltukta otururken cevap verebilmek o kadar kolay değil. Ee, evde annem babam emekliler.
Anne baba ne iş yapıyor?
Annem emekli öğretmen, babam da emekli memur. Hani evde kardeşimle oturup izlerken bu sorulara cevap vermek çok kolay olurdu ama burada emin olmak çok zor.
Emin olduğun şeylerde şüpheye düşmemek lazım.
Aynen öyle.
Erhan'cığım on beş bin lira kazandın. Tebrik ederim. Yine barajı geçtin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yarı yarıya joker hakkın var. Bir de çift cevap hakkın geldi şimdi.
Tamam.
Nasıl hissediyorsun?
Ee, biraz biraz e, pişmanlık var.
Hala heyecanlıyım ben. <laughs>
Keşke bu kadar fazla jokerleri harcamasaydım. Gereksiz oldu. Ama olsun. Sağlam geldik. İnşallah böyle devam ederiz.
Evet, yapacak bir şey yok ama harcamasan çok şık olacaktı. Emin olduğundan vazgeçme. otuz bin hak soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Eski bir Mısır tapınağının çevresinde bolca bulunduğu için adını bu tapınağın tanrısının adından alan madde nedir? A. Argon, B. Azot, C. Arsenik, D. Amonyak.
Açıkçası gerçekten hiçbir fikrim yok. Ee, aslında böyle piramitlerde böyle bir gizemler var ya, arkeologlar falan sıkıntı yaşarlar girdikleri zaman bir gaz vardır. O geliyor aklıma ilk önce ama e, açıkçası net olarak bilmiyorum. Onun için
Bu tapınağın tanrısının adından alan madde.
çok piş- çok aynen öyle.
Hangisi tanrı adına benziyor?
Şu anda tamamen ona kanalize olmuş durumdayım. O kadar pişmanım ki jokerlerimi harcadığıma. Ee, yine de iki jokerim var. Hangisini kullansam diye de biraz düşünmeye başladım. <sighs> Hmm, Ben iki şık arasında kaldım şu anda ama
Hangileri?
ya, birincisi arsenik, ikincisi de argon. İkisinden biri olabileceğini düşünüyorum. Bu ilk başta söylediğim zehirli konusu da biraz o arseniğe aklımı çeliyor. Argon da sanki tanrı adıymış gibi geliyor. Öyle bir durum var şu anda ama Bu soruda ben risk almak istemiyorum. Yine sağlam gitmek istiyorum biraz önceki gibi. O yüzden e, ilk önce bir yüzde elli yarı yarıya joker hakkımı kullanıp e, emin olsam daha iyi olacak galiba. Şimdiye kadar başarılı oldum. Tahminlerim doğruydu ama
Yarı yarıya hakkını kullanmak istiyorsun.
kullanalım. Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Geçersiz iki seçeneğimizi Erhan alıyoruz hemen.
Demek ki değil.
B. Azot, D. Amonyak.
Şimdi iyice kafam karıştı. <laughs> Yani insan bunlardan birisi olur deyip de ikisini de ele, eleyince iyice kafam karıştı. Yapalım. Diğer jokeri de kullanalım. Çünkü bilmiyorum.
Çift, çift cevap hakkını da kullanmak istiyorsun.
Gerçekten bilmiyorum. Çünkü bilmiyorum. Hani şimdi şu anda mesela amonyak diyesim var.
Riske atmak istemiyorsun. Yüzde elli şansın var.
Amonyak diyesim var. Hiçbir fikrim yok. Yani yüzde elli şansım var. Kullanalım. Ee, çift cevap joker hakkımda kullanmak istiyorum. İlk önce D amonyak diyeceğim. Son kararım.
Tanrı Amon.
Değil mi?
Değil mi? Tanrı Amon. altmış bin liralık soru geliyor. Bir dakika süren milli marşının sözleri senin devrin bin yıl, sekiz bin yıl sürsün, çakıl taşları kaya olana ve yosun tutana kadar olan ülke hangisidir? A. Japonya ve Hindistan, C. Arjantin, D. Norveç.
Bu soruda muhtemelen cevap, yani yine iki şık arasında kalıyorum. Japonya veya Norveç olacak. Deniz kenarı bir yer olmasını düşündüm. Ama Arjantin'de deniz kenarı var, kıyısı var. Hindistan'ın da var. Onun için emin olamıyorum. Ee,
Yani milli marşlarının hepsi bu kadarmış.
bir yani kısa olması ilginç. Yani bir deniz kıyısında olması aklıma şu anda benim hani ilk aklıma gelen o deniz kıyısında bir yerler düşündüm ama yani hepsi deniz kıyısında. Coğrafyam beni yanıltmıyorsa bir dakika sürmesi herhalde burada özel bir anlam içeriyor. Ama maalesef emin olamıyorum.
Yine Japonya veya Norveç'ten birisi olacağına inanıyorum ama herhalde çekileceğim. Cevap veremiyorum çünkü. Yani bu bin yıl, sekiz bin yıl çok eski bir uygarlık olabilir. Orada Japonya bayağı öne çıkıyor ama emin olamıyorum yani. <laughs> Maalesef emin olamıyorum. Keşke biraz milli marşlara dikkat etseydik. Aslında ben olimpiyatlara falan, spor müsabakalarına falan ilgiliyimdir ama demek ki es geçmişiz. Bilemiyorum. Çekileceğim.
Emin misin?
Eminim.
Son kararım.
Son karar.
Erhan ne söyleyecektin?
Japonya diyecektim. Yani Japonya derdim.
Sana yaşam o kadar güzel bir şans getirmiş ki esasında.
Kısmet. Kısmet.
Hepsini doğru hissetmişsin ama hislerine güvenme.
<laughs> Ya çakıl taşı ve bu yosun ne yapalım?
Bundan sonra iyi değerlendir. Başarılar dilerim. Güle güle harca.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
Sağ olun.